13. haftanın sonundayız. Her şeyle bebeğimiz gayet sağlıklı görünüyor.
Doktor hanım, bebeğin cinsiyeti belli değil mi hala?
He.
Açıyorum.
Aç bakalım.
Burada beraber kendimize bir hayat kuracağız Cemilem. Yeryüzünde üçümüze düşen metrekare burasıymış.
Gönlüme sen düşmüşsün ya. Yeryüzünün hangi metrekaresi düşerse düşsün. Ben orada yaşamaya razıyım.
Ben de Cemile.
Kızımız adıyla gel.
Yağmur.
Hoş geldin ya.
Palmark'la.